Ailemin ihtiyaçlarından kısarak ben dükkanımı idare etmeye çalışıyorum diyor berber esnafı ve yine onlardan birisi Çanakkale'den Ceyhun Yeni. Günaydın Ceyhun. Doğru söylüyor berber arkadaş. Her sözü doğru. Ben tarifeyi söylemiyorum bile. Yaşadıklarımızı anlatamıyoruz artık diye mesajını paylaşmış bizimle. Şimdi de Aksaray'dan sonra küçük bir memleket turu da olmuş olsun. İzmir'e gidelim. İzmir'den de iki haber paylaşalım. Reklamlara bu şekilde gidelim.
Senin güzel ama ha. Beğendim, şikayetin yok değil mi? Aç kocaman, aç kocaman. Evet, orada bir çürük var. Orada dolgu yapacak o dişi.
İlçe ilçe, köy köy gezen bir diş tedavi karavanı hastaneye gidemeyen köylünün, çiftçinin ağız ve diş sağlığı tedavisini ayağına götürüyor.
Baktım ki özellikle Kınık'ın e, köylerinden çok sayıda hasta talebi var. Böyle hizmeti ayaklarına götürmek ve kaliteli sağlık hizmetini de bakanlığın yönetmeliklerine uygun yapmak için e, harekete geçtik.
İzmir Kınık Belediyesi ve Sağlık Bakanlığı'nın işbirliğiyle başlayan proje iki bin on sekiz yılında hayata geçti. O gün bugündür yollarda gezici diş karavanı.
Biz diş hekimiyle birlikte dağ köylerine ve beldelere gittiğimizde protez hariç tüm e, tedavileri ve implant hariç tabii ki tedavileri ayaklarında, köylerinde ve periyodik giderek e, diş hekimi hizmet vermeye devam ediyor.
Proje sayesinde özellikle dağ köylerinde yaşayan ve ulaşım sıkıntısı çeken halk gezici tarama ve diş sağlığı aracıyla dişiyle ilgili her türlü bakım ve tedaviyi yaptırma imkanı buluyor.
Önceden böyle bir şey yoktu. Şimdi bunları sağlandığı için çok hani iyi bir şeyler oldu. Hastaneye gidip gelmek kolay oluyor.
Köyümüzün zaten yüzde altmış beşi altmış beş yaş üzeri. Köyümüz için çok güzel bir hizmet.
Seferihisar'da ise havayı lavanta kokusu sardı. Etkinliğe katılanlar lavanta ve ekinezya hasadına katıldı. Bahçelerde, atölyelerde vakit geçirip doyasıya eğlendi. Konak Belediyesi ise Avrupa Konseyi'nin Avrupa Şeref Bayrağı ödülünü almaya hak kazandı.
Avrupa Şeref Bayrağı'nı gururla taşıyacağız.
Avrupa Şeref Bayrağı'nı Konak Belediye Başkanı Abdül Batur'a Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi onursal üyesi takdim etti.